Evet. Grogu'muza Mandalorian amca yok. Ben varım. Şimdilik beni de idare edeceksin. Tamam mı? Heh. Mandalorian amca yok. Artık sana biz bakacağız. Keltoş. Tamam mı? Heh. Ne diyorsun? Yarabbi şükür diyorsun. Tabii. Şimdi bunu yatırıyoruz. Yatırıyoruz ama uyumuyor. Uyumuyor bu. Gözü açık böyle. Neyse. Bu yaramaş böyle bakın farklı farklı şeyleri var. Bir tane böyle topu var. Bu topu böyle havada tutuyor. Üstün yetenekleri var. Sonra şöyle bir çorbası var. Ahtapot çorbası. Ahtapot var. Şöyle bir kaşığı var. Ondan sonra bir de şöyle kurabiyesi var. Şimdi bunların her birine göre farklı hareketleri var. Mesela kurabiyeyi taktığın zaman kurabiye ile ilgili şeyler yapıyor. Kaşığı taktığın zaman yemek yeme sesleri çıkartıyor. Çorbayı taktığın zaman çorbayla ilgili hareketler yapıyor. Topu taktığın zaman topla ilgili hareketler yapıyor. Peki nasıl takacağız? Şu arkada pilli, ben şimdi bir kapatayım enerjisini. Kapattım. Bakın. Şimdi hareket etmesin. Bir de hareket ederken kolunu bacağını tutmayın. İçindeki çarkları falan kırılmasın. Hareket ederken engellemeyin. Bakın şurada elinin içerisinde delik var. O deliğe şöyle takıyoruz. Bakın taktım. Şimdi düğmeden açalım. Heh. Keltoş. Keltoş oyuncağını verdim eline. Keltoş. Bak. Hadi. Fantastik bir ses çıkarttı. Büyük yaptı. Özel gücünü devreye sokarak topunu böyle havada tuttu. Evet. Tamam velet büyü. Tamam velet büyüyünce çok psikik yetenekleri olacağını ben de biliyorum. Şimdi enerjini kesip alayım elindeki topunu. Elinden topunu alalım. Diğer oyuncağımızı takalım. Biraz yemek ye. Bakın şuradan giriş yeri var. Buradan takıyoruz. Eline çorba kaşığını verdim. Şimdi açalım enerjisini. Keltoş. Hadi mama ye. Dökme. Üstüne dökme. Keltoş. Duydunuz mu işte? İçiyor. Bakın. Diye sesler geliyor. Duydunuz mu? Bakın bir daha vurayım.
Abi bir de yutkunuyor. Sesi duydunuz mu? Şık diye bir de yutkunuyor. O sesleri ben çıkartmıyorum. Bakın bundan geliyor sesler. Ya. Farklı farklı sesleri var. Farklı farklı davranışları var. Ama tabii yerine göre. Burada kaşığa göre sesler çıkartıyor. Şimdi kaşığını çıkarttı. Alalım elinden. Heh. Kapattım. Kaşığını aldım elinden. Eline ne vereceğiz şimdi? Kurabiye biraz da. Kurabiyeni yere bırakmışım. Kurabiyeni ye bakayım. Heh. Heh. Utanma, utanma, sıkılma, ye hadi. Ye. Devam et. Peki elinde ne olduğunu nasıl anlıyor? Bence şu taktığınız yerlerde giriş kısmında farklı farklı uçlar var. Bu uçlardan ne olduğunu algılıyor. Hangi materyal takıldığını algılıyor. Peki ileride bunların aksesuarları da satılır. Ayrıca üzerindeki elbise değiştirilebilir, cırt cırtlı bir elbise. Sanırım elbiseler de satılıyor bunun. Ayrıca. Katır böyle tatır otur yiyor valla. Götürüyor valla. Şimdi bir de şey yapalım. Çorba verelim evde. Çorbası içsin. Al sana çorba. İç bakayım şu çorbanı. Yarım kalmasın. Şurada eline takıyorum. Bakın şuradaki delikten eline takıyorum. Hı, çorbasını da verdim. Açayım tekrar. Bunun kafasında bir kere vurunca farklı davranıyor. Üç kere vurunca farklı davranıyor. Öyle şeyler de var. Kullanım kılavuzunda. Keltoş. Heh. Şimdi gördüğünüz gibi çok çok da tatlı. Oy kullanmadığınız zaman evin bir köşesine koyun. Evin bir köşesinde böyle süs gibi bile durur yani. O kadar güzel bir oyuncak. Ben çok sevdim. Hediye de edilir. Ama dediğim gibi uzun süre kullanmayacaksanız, bir kenara da atacaksanız oyuncağı, içindeki pilleri çıkartın ki akmasın içine. Çok uzun süre kullanmayacaksanız mesela. Onun dışında hareket ederken kolunu bacağını tutmayın. Engellemeyin onu. İçindeki çarklar kırılmasın. Yoksa yıllarca kullanılabilecek güzel bir oyuncak. Kulakları bir esnek. Bak, oynuyor ama şey.
Yumuşak yani kulakları. Burada plastik. Kaliteli bir şey var. Yapısı var. Elbise cicisi de güzel. Evet, tavsiye ederim. Linkini de videoda açıklamasında koyacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olmanızı dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay de Grogu. Bay bay de. Keltoş. Grogu. Grogu. Öldü mü lan? Pili mi bitti lan? Grogu. Grogu. He. Ha, aklın fikrin asfalt kadar.